Padişahın biri halkından insanlara birer çuval verip hazinelerle dolu sarayına alır ve der ki, burada gördüğünüz ne varsa dilediğinizden dilediğiniz kadar alabilirsiniz. Ama hiç beklemediğiniz bir anda sizi saraydan çıkaracağım. Kimileri saraya girer girmez her an çağrılabilirim diyerek çuvallarını elmas, altın ve mücevherlerle doldurur. Kimileri ise sarayın süslerine dalar, eğlencelerle oyalanır. Derken bir gün ansızın görevliler gelir, haydi çıkıyoruz derler. Çuvalları boş kalanlar şaşkınlıkla ama daha hazırlık yapmadık derler. Görevliler ise buradan çıkarılacağınızı bilmiyor muydunuz diye sorarlar. O an akılları başlarına gelir ve bize bir fırsat verseniz de geri dönüp güzel işler yapsak derler ama nafile. Artık geri dönüş yoktur. Aynen öyle de dünya bir saraya benzer. Biz de bu sarayda misafiriz ve her an misafirliğimiz bitebilir. Öyleyse gelin vakit varken çuvalımızı yani amel defterimizi salih amellerle dolduralım ve Rabbimizin mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın ikazını aklımızdan çıkarmayalım. Ya Rab, dünyanın geçici lezzetlerine aldanıp bize ahireti unutturma.